Herkese merhaba. Biz buraya yeni gelmedik. Geri geldik. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımın doğum gününe gidiyoruz. Ben önceden gideceğim bir kız arkadaşımla mekana, ayarlayacağız falan filan bir şeyler. Onlar sonradan gelecek. Mükemmel girişimi gördüğünüzü düşünüyorum daha demin tuvalette, e, helada. Bir saat gözüme giren kedi kılını çıkarmaya çalıştım. Canım yanıyor. Vallahi yardım et. Neyse orada görüşürüz o zaman arkadaşlar. Biz an itibariyle mekandayız. Geldik, her şeyi ayarladık, oturduk. Bekliyoruz, doğum günü kızını bekliyoruz. Doğum günü kızı geldi.
yirmi altı. Hayat şaşırtır hep bazen. Ada sahilleri. Ben şarkı şarkı söyle, bir şarkı söyle, bir şarkı söyle.
Şu an aklıma gelmedi.
Sevmem.
O benim hayatımdaki tek kadın.
Aa, hayatımdaki en güzel detay, eşsiz bir güzellik, mükemmel bir ruh.
Hocam çok zormuş lan. Dur bir dakika. Ben şu an...
Söyle.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Balonlar ve diğer malzemelerin kilitlendiği.
Ben tabii bana kilitleyecek. Kime kilitleyecekler daha? Bir enayi ben varım. Seni yalvarırken gör.
Nereden içtik rakıyı ya?
Evet arkadaşlar, e, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Deyin kapanış.
Hadi, kapanış,
kapanış yapıyoruz.
Ben burada özel bir şey anlatıyordum ama.
İyi geceler. Günaydın, günaydın, günaydın. Şöyle ki dün videoyu bitirmiştik ama bugün devam ediyoruz. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Oradan kahve içmeye falan gideceğiz. Yani anlayacağınız vlog devam ediyor. Durun şunu da çekeyim de şunu. Allah bana bizi dün neler yaşattı zaten izlemişsiniz oraları. Hemen gösteriyorum.
Onu çek.
Sabah magazininde.
Kahvaltıya gidiyorum arkadaşlar.
Bodrum.
Konuşmak istemiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Kavurmalı kaşarlı bazlama tost yemeye geldik. Burası Frank, Bodrum merkezde. Hoş bir mekan. Seviyoruz burayı. Tavsiye ederiz.
Hello. Arkadaşlar fark ettim ki hiç konuşmuyorum ve hiçbir şey yani <laughs> anlatmıyorum.
Kahveyi nerede içiyoruz?
Evet, kahvaltı yaptık. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Evet. De nerede?
Nerede içelim? Size birazcık etrafı göstereceğim. Arkadaşlar videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.